Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. Bir antrenman videosu paylaşmak istedim sizlerle. Kobra. Mamba. Bak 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 hep birbirini ısırıyorlar bak. Lan gözünü ısıracaksın lan. Mamba da çok sert arkadaşlar. Bakın kobrayı kobrayı tutuyor. Ama birbirlerine kıyamıyorlar yine ya. Bak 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 bak. Mambaya bak mambaya. Şimdi kobranın tepesi atacak bak. <laughs> Seslere bakın ya. Evet. Mamba. Şimdi bak kobra. <laughs> Dobiş ya. Ne oldu? Pes mi ettin kobra? Mambayla, mambayla baş olmaz mı dedin? Üf, kulağı çok tuttu lan. Lan. Bak bak bak, gırtlağı tutuyor ya. Kızım. Maşallah benim kızım.
Bezdirdi be. Oğlum, baş edemiyor musun sen mambayla? Karongumuz da burada. Şşş, hayır buraya gel. Eşek sıpası seni. Yemeyecekti lan hayvan. Kızım buraya gel. Al bak, kobra aldı. Bezi aldı kobra bak. E senin dilini yesinler ya. Söktü aldı. Mamba gitti söktü aldı yine. Ama kobra bu sefer bakalım. Evet. Oo, kobradan bir hamle geldi gerçekten. Ama sonra tekrardan gitti dobuşini. <laughs> Dobuşini yatırdı oraya. Dobuş ya. Ne bu? Bu ne bu? Bu ne bu? Güvercinlerimiz geldi. Yere ben buğday atmıştım. Şey arpa atmıştım. Evet arkadaşlar, sırf e, mambayla senin dilini yesinler. Kobra için yani e, onları bu kadar erken almayacaktım ben. Sırf mambayla kobrayla yetişsinler, büyüsünler diye hayvan pazarından gittik, keçi aldık. <laughs> Kızım sen ne kadar güçlü oldun ya. Al tut hadi tut. Dişler, dişler büyümüş senin kızım. Arkadaşlar ben çekmiyorum, kendisi çekiyor. Yani dişleri bir şey olabilir. Çok zorlarsa ama inşallah olmaz. Oynasınlar. Yani ben Karong'la çok oynuyordum, bezle. Hem sallamayı öğreniyorlar hem böyle spor ediyor. Ne bileyim dişleri kaşınıyordur. Çok şükür böyle bir diş kırığı bir şey olmadı yani Karong'da.
Onlarla on, bunlarla da olmaz inşallah. Dobiş. Dobiş kobra. Bak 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 bak. Dobiş kobraya bak. Bak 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 ne yapıyor bak. Oh. Oh. Yatacak yeri de yaptı. Tavuğa göz dikti. Hareketlere bak ya. Kızım. Kızım. Bak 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 bak. Melek de bağlı, onu da sanmadım. Kim? Kim onu? Tavuklara da bu şekilde alışacaklar herhalde arkadaşlar. Ne oldu oğlum? Ne gördün orada? Evet, videoyu bitirelim arkadaşlar. Oh, ne güzel yattı benim oğlum ya. Tosun ya. Evet arkadaşlar. Ee, Mamba ve Kobra'nın büyüme serüveni devam ediyor. Ee, gün geçtikçe gerçekten ee, çok hızlı büyüyorlar. Yani bir tartacağım bakayım kaç kilolar. Tartacaktık, hep kaldı öyle. Bir tartmak istiyorum bakalım kaç kilolar. Kim onu? Çünkü çok hızlı büyüyorlar maşallah. Ee, ilginiz, alakanız, yorumlarınız, fikirlerinizden dolayı hepinizi tek tek teşekkür ediyorum. Ee, benim de motivasyonum tam. Düzgün videolar çekmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş işte ne bileyim böyle güzel içerikler çekmeye çalışıyorum sizlere. <clears throat> Ee, videolarımı güzelleştirmeye çalışıyorum. Gel kız buraya gel. Bu videoları bu videoları izleyeceğiz biz sonra kış. Bu videoları biz izleyeceğiz sonra gel. Bir bakayım. Dobiş. Bunları ben izleyeceğim sonra, izleyeceğim. Öp bir kere beni. Öp bir kere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Aslanım benim.